Merhaba Hercai Dizi TV izleyicileri, YouTube kanalımıza ücretsiz abone olun. Ebru Şahin ve Cedi Osman aşkı ayrıldı. Ebru Şahin ve Cedi Osman aşklarını zorunlu olarak ayırmak zorunda kaldı. Ebru Şahin dizi çekimleri için Mardin Midyat'a gitti. Cedi Osman ise basketbol oynadığı takıma gitti ve böylelikle Ebru Şahin ve Cedi Osman arasına mesafeler girdi ve böylelikle de Ebru Şahin ile Cedi Osman ayrılmış oldu. Ancak bu olay da magazin gündemine bayağı bir etki etti. Hatta magazinciler bu olayı alay edercesine şimdi Cedi Osman Mardin Büyükşehir Belediyesi basketbol takımına transfer olsun da gerçek aşkı görelim diye de söylendi ve böylelikle de Cedi Osman'la Ebru Şahin aşkında neler olacak? Bu aşk gerçekten bir reklam mıydı yoksa gerçek bir aşk mıydı? Bunu göreceğiz. Ayrıca Ebru Şahin'in de videomuzun sonunda sizlere çok güzel bir mesajı olacak ve o güzel mesajı sonuna kadar dinleyin ve böylelikle de Ebru Şahin'le Cedi Osman aşkı hakkında her zaman ilk bilgiyi bizim kanalımızdan öğrenmek istiyorsanız YouTube kanalımıza da ücretsiz abone olarak Cedi Osman ve Ebru Şahin hakkındaki bütün gerçekleri öğrenmiş olursunuz. YouTube kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. Şimdi Ebru Şahin'in siz değerli hayranlarına o güzel mesajı.
Bence duyuyorsunuz değil mi?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.